Bugün yine çok sorulan bir soru. Mayıs'ta tufan, Mayıs'ta dolar 25 lira, Mayıs'ta dolar 30 lira, Mayıs'ta dolar 20 lira gibi yayınlar var etrafta. Bunlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Olabilir mi diye sormuşsunuz. Olabilir, olmayabilir. Bunu kimse bilemez. Bunu bilecek tek kişi şu anki hükümetin şeyidir, başıdır, reisi cumhurdur. Neye göre bilir onu da? Faiz oranları ile ilgilidir. Bakın dolar o kadar güçlü değildir. Dolar çok güçlüdür ama o kadar da güçlü değil. Doların bir zehiri vardır. O da faizdir. Faiz arttırdınız mı dolar yamulur, biter. Bu Rahip Brunson zamanında da oldu. Rahip Brunson'u aldılar, ettiler falan. Dolar 7'ye çıktı. Orada faizi bir çıkardılar 5 puan. Dolar bir anda 5.20'ye düştü.
Videoya geçmeden önce Sıfır Noktası YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Faiz eğer Türkiye enflasyon üzerine çıkarırsa, bir anda arttırırsa dolar 5'e de gider, 10'a da gider. Şaka yapmıyorum. Ama inat edip de faiz yok, faiz diye bir şey yok, ben faizi kabul etmiyorum, faizi indireceğim dersek ülke olarak ve şey olarak, yönetim olarak, o zaman doları istediğimiz kadar uçurabiliriz, patlatırız. Yani bugün faizi 5 puan düşürün, dolar <laughs> 10 lira da artar, 20 lira da artar. 5 puan, 10 puan arttırın, dolar tam tersi düşer. Dolayısıyla ben Mayıs'ta ne olur bilemem. Reisi Cumhur'un ve Ekonomi Bakanlarının beynini okuyamıyorum. Ama şunu biliyorum, daha önemli bir şey biliyorum. Dolar uzun vadede paranızı eritir. Sadece dolar tutarak paranız erir. Dolar tutmayın. Dolar yerine dolar bazlı ürünler tutun. Altın olur. Ondan sonra tarım emtiaları olur. Tarım emtia fonları olur. Veyahut da yine yurt dışı hisse senedi fonları olur. Türkiye borsası olur gibi. Böyle dolara göre dolar arttıkça artan şeyler veya ticaret yapıyorsanız mala yatırın. Malda kal, hayatta kal diyorum. Yaklaşık ben yine bir yıl önce onu söylemiştim. Malda kal, hayatta kal. Mala koyun paranızı. Çünkü şöyle bir şey var. İnsanların bilmediği, Türkiye Cumhuriyeti'nde çoğu insanın bilmediği, şimdi bununla ilgili de kitap yazıyorum. Nasip olursa orada anlatacağım herkese. Doların kendi enflasyonu vardır. Dolar siz arttı zannederken aslında artar ama paranızı da eritir. Türkiye'de olan bu eğitimsizlikten ve okullarda bunu iyi anlatmadıklarından dolayı belki de bilerek anlatmıyorlar. Siz 100 dolarım var, 10 yıl sonra 100 dolarım var, aa ne kadar para kazandım diyorsunuz. Ama size bir örnek vereyim. 10 yıl önce 100 dolarınız varsa bugün dolar yaklaşık o zaman 2 liraydı. Bugün 14 lira, 7'ye katladı. Müthiş para kazandım diyeceksiniz. Mert Bey sen bilmiyorsun, bak 7'ye katladı param. Ama gidin demir almaya kalkın. O gün 100 dolara aldığınız demirin bugün yarısını alamıyorsunuz. Çünkü 100 dolarlık demir 200'e çıkıyor. Kahve alamazsınız. 30 dolar olan kahve 100 dolara çıkıyor. Petrol, 30 dolar olan petrol 100 dolara çıkıyor. Yani dünyada doların dolar kalarak para kazanacağını zanneden sadece biz varız Türkler. <laughs> Dünyada basılan hiçbir şeye para yatırmayın. Basıldığı için bunlar bir kağıt parçasıdır. Her gün değer kaybeder. Sadece sen finansal okuryazarlık olmadığı için, bilmediğin için, ekonomiyi çok bilmediğin için, okullarda da sana öğretilmediği için bilerek paran dolar olarak kaldığında paran Artıyor zannedersin. Ama önemli olan burada dolar bazı para kazanman lazım. Eurobond diye bir şey vardır. Yıllık %6-7 dolar faizi getirir. Eurobond fonu alabilirsiniz vesaire, altın alabilirsiniz. Bir sürü alternatif vardır ama önemli olan her yıl doların, bu yıl %8 Amerikan enflasyonu ama genelde %2-3 civarında bir enflasyonu vardır. Dolayısıyla sizin 10 yılda %30 paranız kaybolur dolar tutarsanız. Yani 10 yıl sonra 100 doları koyun buraya. Gelin 10 yıl sonra aynı pidenin %30'unu kaybedersiniz. Paranızı dolarda tutarsanız ya da herhangi bir kağıt biriminde, sterlinde, euroda onu kemirir enflasyon. Enflasyon bir canavardır. Paranızı kemirir. Bundan kurtulmanın tek yolu gözle görülen mal almaktır. Bu altın olur, dediğim gibi petrol olur, başka bir şey olur, gıda olur, tarım olur, tarım gıdası olur, emtia olur, buğday olur, kahve olur, işte sigara olur. Ondan sonracıma başka ne isterseniz o olur. Ama bir ürün almanız, hatta gayrimenkul, en güzeli gayrimenkul olur. Alabiliyorsanız ufak paraya gayrimenkul almanız lazım. Hiçbir şey alamıyorsanız ufak paraya doğru yerde tarla yatırımı yapmanız lazım. Tarla almanız lazım. Dolayısıyla toprak alın. Özellikle tarım toprağı çok değerleniyor. Ama doğru fiyatla almanız lazım. Ucuz almanız lazım. O da ayrı bir konu. Ama bunu yaparsanız ciddi para kazanırsınız. Ama bunu yapmazsanız, doları dolarda tutarsanız paranızı eritirsiniz. Bununla ilgili hiç inanmayanlar olacak. O zaman inanmayanlara şu soruyu sorayım. Çünkü bunu kimse anlatmamıştır Türkiye'de. Bir sürü profesör, ekonomist var ama herkes başka şeyler konuşuyor. Herkes siyaset konuşuyor, başka şey konuşuyor ama esas konuya kimse değinmiyor. Çünkü insanların <laughs> bunu bilmesini istemiyorlar bence. Yani çok basit bir şey söyleyeceğim. Girin, şunu soracağım size. Türkiye'de asgari ücret dünyada en az artan şeydir. O kadar halkımız zor durumda asgari ücrette biliyorsunuz. Girin asgari ücrete bakın. Asgari ücret mi daha çok artmış, dolar mı artmış deyin. 20 yılda bakın asgari ücret o kadar az artmasına rağmen doları geçmiştir. Dolar asgari ücretten bile az artmıştır. Ben niye, nereden biliyorum derseniz ben gariban bir asgari ücretliydim 2002 yılında. Yaklaşık 150 lira falan civarında. Yani 100 dolar asgari ücret alıyordum. Bugün 100 dolar asgari ücret var mı? Yok. Buna inanmayanlar Google'a girsinler. Google'a girin bakın asgari ücret 150 liradan 4500'e çıkmış. 30'a katlamış. Dolar ise aynı dönemde kaça katlamış? 10'a katlamış. Yani asgari ücretin 30'a katladığı yerde enflasyon çok daha yüksektir. 40'a katlamıştır enflasyon. Dolayısıyla da dolar paranızı eritmiştir. Hadi buna da inanmadınız. Buna da bir şey buldunuz. Çok ünlü bir futbolcu, girin bakın, birkaç futbolcuya bakın. 1985-90 arasındaki futbolcuların isimlerini yazın. Hatırlarsınız. Ünlü futbolcuların böyle Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye gelişlerini yazın. İşte Rıdvan olsun, Tanju olsun, diğer futbolculara bakın kaç dolara gelmişler. Çoğu 150 bin dolarla 200 bin dolara falan yazar internette. O rakamlara Galatasaray'a gelmiştir veya diğerleri, bir sürü futbolcu vardı. Bakın bugün o paralara Beylikdüzü'nde Esenyurt'ta bir tane daire bile alınmaz. Parayı sadece dolarda tutsalarmış bugün bir tane daire sahibi olurlarmış. Ama bugün o futbolcular, şu anki futbolcular 4-5 milyon alıyor, dolar alıyor. Dolayısıyla nereden bakarsanız bakın doların bir enflasyonu vardır. Doları dolar olarak tutarsanız paranız erir.
Dolar o tarihte 25 lira olacak mı sorunuzun cevabı olabilir ama dolar 25 lira olursa senin alacağın ev dolar %50 arttı diye %50 artmayacak, %100 artacak. Ya da senin alacağın soğan %50 artmayacak, daha çok artacak. Dolayısıyla dolar artarsa da, bakın dolar artmazsa enflasyondan dolayı para kaybedeceksiniz. Dolar artarsa 25 olursa da yine enflasyondan dolayı çok kaybedeceksiniz. Dolayısıyla dolar dışında altın gibi, gümüş gibi ya da işte emtia fonları gibi ya da Eurobond fonları gibi dolar bazı para kazandıracak varlıklara paranızı yatırın. Dolarınız bir dahaki yıl 100 dolar olarak 100 dolarınız kalmasın. 100 dolarınız 107-110 dolar olsun ki para kazanın. Yani geçen sene bakır alsaymışsınız 100 dolarınız 150 dolar olmuştu. Doğru emtialara yatırırsanız ya da tarım fonlarına yatırırsanız ciddi para kazanırsınız. Buna dikkat edin. Peki doları sordunuz, bir de altın soruyorsunuz. Madem altın al diyorsunuz <laughs> diye soracaksınız şimdi bana. Evet, altın her zaman dolar bazı para kazandırdığı için en güvenli limandır. Yani 2000 yılında 100 dolarınız varsa doları buraya koyarsanız bugün yine 100 dolardır. Ama 100 dolara 2000 yılında dolar değil altın alsaydınız bugün 400 dolarınız vardı. Dolayısıyla dolar değil altın alın. Zaten altın aldığınızda otomatik olarak dolar da almış oluyorsunuz içinde. O yüzden doların artışından da faydalanıyorsunuz. Peki altın bu rakamlardan alınır mı? Altında 1970-1980'de ciddi bir direnç var. Fakat burayı kırarsa, bunu bu hafta içinde görebiliriz. Burayı kırarsa 2070-2080 tarihi zirvesine gidebilir. Orayı da kırarsa ben uzun vadede altının çok gideceğini hissediyorum, görüyorum teknik analiz olarak. Ben teknik analiz kullanıyorum. Bilen bilir, benim YouTube kanalımı takip edenler de görmüştür. Ben yaklaşık 6 ay önce altın 1700 dolarlardayken, hatta gram olarak da 480'lerdeyken ben buralardan alıyorum. Size de tavsiye ediyorum, alın demiştim. Hatta varsa da satmayın demiştim. Çünkü grafikler bağırıyordu. Şimdi çok arttı savaş bahanesiyle ama bu 1970-80'de bir zorlanıp aşağı düşerse 1910-1920 civarına gelirse gerçekten güzel yer. Orada mutlaka orta vade için almak lazım. Çünkü tarihi zirvesi yaklaşık 2 yıl önceki zirvesi 2070-2080 dolardı ons bazında. Oraya geldi, gördü. Altın bir yeri gördükten sonra mutlaka oraya tekrardan gelir. Çok güzel bir sözüm vardır benim. Düşenin dostu olmaz derler. Ben düşenin dostuyum arkadaşlar. Ben bir şey düştü mü altın, dolar, petrol ne düşerse almayı seviyorum. Çıkarken de hiç ilgilenmem. Herkes konuşurken almam. Kimse konuşmazken alırım. Dolayısıyla şu an altın çok güzel yerde diyemem. Daha güzel yerlerdeydi. Bunu aylar önce söylediğim noktada. Ama yine alma zamanı tam olarak değilse bile sakın ha satmama zamanı, tutma zamanı. Çünkü buraları kırarsa 2070 tarihi zirvesine 3. kez gelecek. 2070-2008'i kırarsa da önümüzdeki dönemde çok ciddi artış olabilir. Çünkü enflasyonu daha fiyatlamadı. Her şey dolar bazı çok arttı. Altın daha o kadar çok artmadı. Dolayısıyla altın olan tutsun.
Gram bazı olsun. Gram bazı 1300-1400 civarları. Ons bazı da işte 2070 ve üstü gibi görmesini hedefliyorum. O yüzden dikkat etmek lazım. Altın yine en güvenli liman. İlla dolar tutacağım diyenler dolar değil altın tutsun. Altın aldınız mı arkadaşlar? İçinde dolar var. Bir kutu düşünün. Tamam mı? Onu aldığınızda insanların çoğu bunu da bilmiyor. Bir aldığınızda içinde zaten altın aldığınızda otomatik dolar oluyor. Yani hesaplama şöyle yapılır. Ons çarpı dolardır. Yani siz dolar aldınız, altın aldınız. Dolar hiç artmadı diyelim. Ama ons %10 arttı. Siz otomatik olarak %10 para kazanıyorsunuz. Ons aynı kaldı. Ama dolar Türkiye'deki olaylardan çok arttı. %20 arttı. Yine altın %20 artıyor. Dolayısıyla altın en akıllı şeydir. Basılmayan bir şeydir. Üretimi sınırlıdır. O yüzden altına koyun paranızı. İlla dolar alacaksınız. Dolara değil diyorum. Grafikleri de iyi inceleyin. Teknik analizi iyi yapın. Teknik analiz çok önemlidir. Teknik analizle ilgili de benim diğer YouTube kanallarımda vardır. Mert Başaran YouTube'a bakın. Teknik analiz nasıl yapılır diye anlattım. İyice analiz yapın. Dipteyken alın. Tepedeyken çok almayın. Ama buralarda geçerse hızlanacak. Buraları geçmezse de yine diyorum 1910 civarı çok güzel bir nokta. Hatta bu savaş bitti, her şey düzeldi dediği yerlerde 1890'a düştüğü anda ben kendi Twitter hesabımdan ben buradan alıyorum dedim. Çok güzel bir rakamdı. Altını iyi takip etmenizi tavsiye ederim.